Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir tane oyuncağı deneyeceğiz. Arkadaşlar bunu ben kendim yaptım robotik kodlamada. Şimdi size şöyle göstereyim hatta. Çalışma yani şeklini göstereyim. Şimdi öncelikle şöyle bir şey. Şuraya iki tane göz yapıştırıyorsunuz. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptığınızda piller çalışmıyor. Arkadaşlar tam çalışmıyor piller. Ben şimdi size yani bunu böyle yaptığınızda bu normalde böyle dönüyor arkadaşlar. Pili azaldıkça yavaş yavaş bu böyle ileri gitmeye başlayacak. Ama yani daha ilk başladığında bu böyle böyle dönecek arkadaşlar. Yani böyle böyle dönüyor. Bunun adı zıp zıp robot. O zaman nasıl yapıldığını ilk önce size göstereyim. Arkadaşlar şimdi şu 3 tane çubuktan olacak şöyle. Renklerine gerek yok. Yani illaki böyle renkli olmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar şöyle pomponlar süslemek için ilk önce ben size şeyleri anlatayım. Nasıl yapıldığını. Şimdi bunları böyle yapıştıracaksınız. Ucundan şöyle aynı şekilde hepsini böyle böyle yapıştırın. Ondan sonra altlarını her uca da bir tane böyle pimpon topundan yapıştıracaksınız. Her uçlara böyle pimpon topundan yapıştırın. Arkadaşlar ondan sonra ilk istediğiniz bir başına şöyle gözlerden takın. Tabii arkadaşlar illa ki iki tane göz takmanıza gerek yok. Şimdi ben onu da size anlatacağım. Şimdi bunu yapma şeyimiz şöyle. Şöyle bende şeyler var. Şöyle bir şey var, pervane. Bu pervane de anlatayım size. Şöyle bir tane şey olacak. Bunun adı pil yatağı. Kırmızı olan şeyi buna şunu takacaksınız. Buna. Siyah olanı da buna, motorumuza. Bu beyazını da diğer ayağından buraya. Bunu yaptıktan sonra buraya da iki tane pil takıyorsunuz. Bunu yaptığınızda bu çalışıyor. Bu. Şimdi onun aynısını burada yapacaksınız. Şöyle. Eğer bu kısmı anlamadıysanız videoyu başa sarıp ya da tam da bu kısmı sarıp tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi süslemelere geçelim. Süslemeler için arkadaşlar siz istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Süslemelerle süsleyebilirsiniz. Bize öğretmenimiz böyle göndermiş. Bunlardan göndermiş. Kardeşimin bu. Yani bunu o kardeşim bunu böyle süsledi. Böyle. Bu arada şurada silikon var. Buraya silikon yapıştırıyorsunuz.
Ondan sonra yani işte böyle arkadaşlar. Ha, bu arada bunu silikon tabancasıyla yapmanız gerekiyor. Eğer öyle yapmazsanız çalıştırdığınız anda bu bozuluyor. Yani yerde hepsi dağılıyor, şu üst kısımlar. Bunlar falan hepsi bunların dağılıyor arkadaşlar. Bunların hepsi dağılıyor. O yüzden siz bunu silikon tabancasıyla yapın. Bunları alttan yapıştırırsanız hiçbir şey olmuyor. Hepsini böyle altından yapıştırın. Şunu da ben hepsini alttan yapıştırdım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Ki daha fazla kişi olalım. Şu anda 2 abonem var ya. Çok geriden başladım ben. Bir şey oldu. Kamera bozuldu. Bay bay.